Evet arkadaşlar, size bir soru soracağım. Evet arkadaşlar, en uzun video olacak ya bana. Neyse. Arkadaşlar, şimdi size bir soru soracağım. Kanka. Heh. Şimdi size bir sorumuz var. 99 gece mi videosunu göndereyim? Yani kısa olarak bunu göndereceğim. 99 9999 ya. Ne diyorum ben, 99 gece videosu mu göndereyim? Yoksa ne dedi lan? He, ne dedi? Onu hafızama. Bununla komik videolar mı çekeyim? Size bir sorayım. Seçin akalarım. Hedefimiz 50 abone. Ona canlı yayın açacağım. İnşallah gelirler, amin. Hadi öpüyorum sizi. Hadi görüşürüz. Kendinize dikkatli bakın. Kendinize mük bakın kardeşlerim. Hadi bebe. Bay bay.